Şu an Fiddle öldü. Kurtları çıktı. Direkt kurtlarına gidebilir. Kurtları ve Gromp'unu almak isteyen Fiddle bir anda görünmez birisiyle karşılaşırsa ölür diye düşünüyorum. Ya ben bu hareketi yapacağımı base'den çıkarken söyledim.
Yumi'yle.
Aha.
Koşuyorum ben.
Yalnız oy.
Swain, Swain, Swain.
Kule bende, kule bende. Var ya sen ölme diye neler yapıyor bu çocuk ya.
<laughs> Oğlum oradan çıkmadım bile. <laughs>
Dur. Tam bir öne. Ta aynen böyle. Şöyle bir base atalım. Şu an yaşayacağını düşünüyor mesela. Bak bak. Son saniye. Bak izleyin. Şimdi Heimer'ı atıyorum. Son saniye. Of! Ben daha ne yapayım?
Let's go ya, burası direkt oynanmalı. Of ne diyorsun ya? Ay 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 ay.
Aman yarabbim, bu dünya çapında Crystal.
Tövbeler tövbesi. Tövbeler tövbesi bir gank oldu vallahi.
Hop bir anla, ani bir çıkış. Ha, Orospu geldi yine. Lan oğlum neredesin? Oha.
Bitti Efe.
Şimdi Boron güçlenmesini yapacak. Yalnız Jul burada.
Bao'yu deneyecek. P B de geliyor. Bao hiç tahmin etmediği bir yerde sıçrayı da kullandı ama Bao burada düşecek.
Oh, düşmedi.
Yalnız güzel büyük kalkanı düşmedi. Bao düşmedi.
Aa, oo.
Bao düşmedi. İnanılmaz büyük kalkanı.
Bitch. <laughs>
Okey, Baron gitti şimdi. Aha, trolledi. Vallahi trolledi. Tertemiz troll. Kaç. Yoksa! Ay! Giga huge.
Ölmem değil mi? Kabul etmiyorum, ölmek istemiyorum. Kötü Q attım, bir de ölürsem çok komik o. Abi zayıflamışsın ama mekanik olarak. Çok yaşlandım ya.
Kim tut kim tank diyor?
Ben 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 ben.
Ben de.
La oğlum oynayacağınız oyun. La tankta git vursana al.
Tam çıktı. Tamam oğlum kule bendeydi.
Tuttum Lulu'yu, ben öldüm.
Tamam çok gitti.
Nerede bu? Sende değil, sende değil şey.
Yardım et. Bunu kes gel.
Tamam güzel.
Bekle bekle.
Git tankta şunu ya.
Gel.
E atınca dönüyor sana.
Benim beyin moleküllerim gerçekten.
Öldürdün ki onu.
Abi.
Sen ha oo oy.
Oy! Oy! Bu neymiş ya?
E tamam.
You've got to be able to get this kill on a Hans Sama. I don't know how he's supposed to live with this one. Josedeodo. Yep. He's gonna headbutt Alistar into the toe. Oh, that back step, but he's stunned and turret range. That's gonna be a solo kill.
Of! Aman Allah'ım. Tamam, biraz fazla reaksiyon gösterdim ama cidden güzeldi.
Baron alır mı o adam? Direkt ejdere mi gitsem acaba? Ben bakacağım o barona ya. Yani iki kişi ne kadar hızlı alabilirler? Cici.
Mela kana mela. Nasıl bir combo yapsam ya lava? Oğlum biz bu oyunu satranç niyetine oynuyoruz ya adeta.
Jul'da bir ulti yok.
Sangwan'a bir kalkan bırakıldı. P B de önde kaldı şimdi. Burgaç geliyor ama çok fazla sağ Sangwan. Kronometre atmak durumunda kalıyor burada. Sangwan pitin içerisinde bir sıçra. Tayfun orada Sangwan alacak gibi. Naklakon'a kullanılan bir kronometre var.
Alamadı.
P B'de ilk düşen isim. Naklakon üzerinde dört kişi.
Oo, Stilnam!
Stilnam! Stilnam bu seriye damga vuran ulti.
Stilnam!
Helal babak. Hel bastı ya.
Stansfield profesyonel oyuncuydu. İnanabiliyor musunuz buna arkadaşlar? Bak.
Aynen. Ee? Gel. Lan! İyi aldık. Yaptık bu sporu.
Çaldık mı? Vallahi çaldım baronu.
Yani buradan nasıl kaçtım hala bilmiyorum ama buradan kaçtım.
Kanka. Oğlum ne diyorsun sen ya Vahit? Bir Q'na bakar. Ay!
N A'de bir kişi oynuyordu öyle.
Bak.
Ignite yok.
Ignite.
Oğlum bu adam.
Allah.
Gelsin.
Ha şey yok.
Bana attı bu arada Silas'ı.
Ultisi yok mu?
geldi.
Oğlum bu ne lan?
Dur belki derdin. Baitlesene bunu ya, dive atsın sana.
şey bas.
Tamam.
Aa!
Kule al tamam.
Mal!
Aha gel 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 şunu yakaladık. Bir dakika o neydi? Bir dakika o, o flash neydi? Bir şey diyeceğim. Ne oldu biliyor musunuz? Açıklayabilirim. Ee, bence bu oyunu şimdi taşıyalım.
İnanın benim bir haberim yok yani reklamlardan. Senin ecdadını sikmez miyim şimdi ben? Beni unutma sakın halime, bir daha ağlamak yok, öyle yalvarmak yok yok.
Ah be. <laughs> Ha iyi lan.
Gelmesi lazım.
Bir kişi eksiyiz Clash için Gold Elo. Ee, Kireas'ın numarası var mı birinizde?
Temiz oynuyor şu ana kadar.
Evet.
Yani birkaç tane ufak hata gördük onlardan işte.
Operation Save Hans Sama, easy for Team Liquid to pull off.
Oh.
Good.
Uh,
Good. Oh, yeah! Yeah, that was great by Hans Sama Tukui.
Aa çok erken attım bence Goredrinker'ı. Ne diyorsun sen ya? Adamların beyni yandı oğlum.
Flex zaten ben de yemem.
Sıkıntı yok, bizim midin flash'ını aldık.
Gir, gir.
Elis burada.
Ama sen hep böylesin ya.
Blokladım abi, Elis burada ama.
Ölme.
Öldüm ama yok ki bir şeyim. <laughs> Elis var diye girmiyordum.
Bak bak jungle diff'e bak. Aa lan ıı,
Geliyor.
Şifre lan Algos.
Flash
Allah kahretsin ya. Allah.
Sakin ol.
Allah.
Her şey olacağına var.
Ha ölmedim. Aha. Lan ah!
Abi yaklaş.
Değil mi o?
Yüz olmasaymış.
Yani ejderi çaldım Emir. Ölmezseniz okey bu arada bayağı.
Hadi ama bir işe yara. Warner Bros. Oğlum Warner Bros senden daha iyi mi lan senin? Warner Bros. Ne oldu lan benim çara? Oğlum ne oldu lan, çar gitti amına. Aa!
Karakter buradan buraya kaydı.
Ne?
Terbiyesiz herif.
Video like atmayı, kanalımıza abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayın, tamam mı?